Merhaba sevgili takipçilerim, ben fitoterapi ve aromaterapi uzmanı Reşat Kılıç. Daha önceki videolarımda da söyledim, gerçekten dilimde tüy bitti, artık inanın buna. Bugün size huzursuz bacak sendromundan bahsedeceğim. Huzursuz bacak sendromu ülkemizde insanların maruz kaldığı en pis hastalıklardan biri. Bir yorumda bir arkadaşımız yazmıştı. Bu kadar bir hastalık, bu kadar karaktersiz, bu kadar onursuz olmaz. Çünkü insanın en zor anında başına geliyor. Geceleri uyutmuyor, yolculuk yapamıyorsun, bir komşuya gidemiyorsun. Buna modern tıpta ne yapıyorlar? Modern tıpta Parkin ilacı veriyorlar, Peksola ilacı veriyorlar ve bu geceyi kurtarıyor. Geceyi kurtardıktan sonra uzun bir süreden sonra bu verilen ilaçlar karaciğere, mideye, böbreğe zarar veriyor. İlerleyen zamanlarda artık bunun çaresi de kalmıyor. Biz ne yaptık? Biz tamamen yüzde yüz doğal bir karışım yaptık. Bu karışımı da televizyon programlarında, diğer yerlerde de anlattığım gibi dedim ki bütün e, profesörleri toplayın, doçentleri toplayın ve noteri getirin, beni bir odaya kapatın, hastamla beraber bir odaya kapatın ve o odada ben eğer huzursuz bacak sendromuyla ilgili şikayeti olan kişiyi on yıldan, on beş yıldan fazla da olsa dahi sekiz ile on üç gün içerisinde eğer iyi edemezsem bedeli ölüm de olsa karşılarım dedim. Bu kadar kesin ve net. Niye dedim? Bir, kesinlikle bunun doğal olduğundan bahsediyorum. İki, şimdiye kadar binlerce hastamdan bir geri dönüş olmadı. Bir tanesinde bile geri dönüş olmadı. Yapılan şeylere bakıyoruz, istatistiklere bakıyoruz. Gelenlerin hepsi Allah razı olsun diyor. Beni ölümden kurtardınız. Uyku nedir artık uyuyabiliyorum. Geceleri uykusuzluktan ölüyordum. İntihara bile teşebbüs ediyordum. O yüzden de lütfen, sizde olmayabilir. Belki doğrudur, sizde olmaz. Ama yan komşunuzda vardır. Ama bunu, bunu çekenler de vardır. Uyuyamayanlar vardır. Ee, şey, evlilik birliği bozulan insanlar vardır. Bu yüzden lütfen Instagram'dan, e, TikTok'tan, YouTube'dan, Facebook'tan Fitoterapist Reşat Kılıç yazarak takip edin. Neler yaptığımızı görün. Oradaki insanların nasıl memnun olduklarını, neler yaşadıklarını görün. Bir arkadaşımız dedi ki hiçbir terk ediliş bundan güzel değildi. Evet, terk edildiği için, huzursuz bacak sendromu tarafından terk edildiği için çok mutluydu. Size de şifalı günler diliyorum. Beni takip etmeyi unutmayın lütfen.